Neden burada? Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, puştların, orospuların, esrarkeşlerin fink attığı bir alemdir. Olmadık rezillikler yaşanır bu pisliğin içinde. Onun için insan kendi kendine soruyor, neden burayı seçti Yüce Mevlam?
Onun hikmetinden sual olunmaz. Efendim biz olaya gelelim. Bizim burada iki komedyen vardı. Bildiğiniz sahneye çıkıp komiklik yapan iki arkadaş. Sanatları biraz zayıftı. Biri Mahmut, diğeri Abidin. Mahmut hoş oğlandı. Natürü iyiydi. Abidin ise çok alçak tabiatlı bir çocuktu. Hırsızdı, yalancıydı, güvenilmezdi. Neyse biz işin dedikodu yanını bırakalım. Bunlar ikisi dediğim gibi Rüya Pavyon'da komiklik yapıyorlar.